Evet sevgili takipçilerimiz, Balıkesir, Susurluk, Reşadiye köyündeyiz. altı yüz yirmi altı metrekare iki kat imarlı köşe bir arsamız var. Bakın burası yol, önümüz yol, bir de köy içine direkt giden yolumuz var. Değerli izleyiciler, burada en önemli özellik şu. Bu arsa ikiye bölünüyor. altı yüz yirmi altı iki parsel çıkıyor buradan. üç yüz on üç üç yüz on üç metrekare iki ayrı tapuya bölünüyor. Yani bunu iki arkadaş alıp yan yana iki tane ev yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde arkadaşlar yerimiz. Dümdüz. Şöyle içine de girelim. Susurluk Reşadiye köyü burası. Tam karşımız. Buradan arkadaşlar Susurluk Outlet var. Oraya yaklaşık arabanızla yirmi kilometre uzaklıktasınız. İlçe merkezi de buradan ortalama otuz kilometre. Lokasyon olarak çok iyi bir bölgedesiniz. İzmir-İstanbul yolu, ücretli yol. Buraya on beş yirmi dakika uzaklıkta. Burada yaklaşık iki yüz üç yüz tane arsa vardı. Hepsi satıldı sevgili izleyiciler. Yerimiz burası. Detaylı bilgi almak için bizi arayabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Açıklama kısmında da yazıyor diğer bilgiler. Telefon numaralarımız ekranda var. Videonun sonunda drone çekimi var. Mutlaka izleyin. Bakalım bu arsamız kimin olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun sevgili izleyiciler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.